Herkese merhabalar. Arkadaşlar, bu videoyu özel olarak çekmek istedim. Çünkü konumuz Mars Retrosu ve Mars Retrosu gerçekten zorlu bir süreç demek olacak hepimiz için. 9 Eylül 13 Kasım tarihleri arasında Mars Koç burcunda geri hareketine başlayacak ve gerçekten gergin anlar. Yani son 2-3 aydır sizlere söz ettiğimiz Mars Retrosu kapıda ve gerçekten bu zorlu bir sürece sürükleyecek bizi hem kişisel bazda hem kolektif olarak. Öncelikle şunu açıklamam gerekirse, nedir bu Mars Retrosu? Neden aylardır uyarıyoruz? Neden aylardır yangınlar çıkıyor, patlamalar oluyor? Bunun sebebi Mars'ın en yüksek oktavında, yani Koç burcunda hareket etmesi. Mars zaten gezegen özellikleri olarak ateşi, savaşı, kanı, kavgayı, patlamayı, yangını temsil eder. Bu sebepten dolayı bu yılki gökyüzündeki güçlü gezegenlerle, kötücül gezegenlerle, özellikle Satürn ve Plüto ile yaptığı kareler neticesinde bir sürü sıkıntılar yaşandı yaz aylarında. Şimdi ise bu gezegen geri hareket etmeye başlayacak ve geri hareket gerçekleştiği zaman bu efektleri çok daha fazla, çok daha yoğun hissedeceğiz hepimiz hayatlarımızda. Özellikle kolektif olarak çok ciddi anlamda zor bir Eylül'ün ikinci yarısı, zor bir Ekim ve Kasım ayı geçireceğiz. Aralık'ta kısmen zor ama sonbahara göre çok daha hafif olacağını öngörüyorum. 2021 asla 2020 kadar zorlayıcı bir yıl olmayacak. Ama arada bazı günlerde bazı olaylar yaşanacak ve bizler dejavu hissine kapılacağız. 2020'de de oldu benzeri gibi. Ama asla 2020 kadar sert olmayacak. Şimdiden bunun müjdesini hepinize vermek istiyorum ben. Mars Retrosu'nda neler olacak dediğimiz zaman özellikle birkaç tane tarih var sizi uyarmam gereken. 30 Eylül, 9 Ekim ve 19 Ekim tarihlerine dikkat etmek gerekiyor. Çünkü buralarda Mars, Satürn ve Plüto'yla ve Jüpiter'le karelemeler yapacak. Zorlayıcı bir açı olacak. Yani her iki gezegen aynı dereceye gelecek ve birbirine 90 derece açı yapacaklar. Bu da çok ciddi anlamda işte savaşları, yangınları, kazaları tetikleyecek. Ben zaten sonbahar sürecinde aylardır, yani zaten Satürn-Plüto kavuşumu 2020'nin başından beri işte salgın hastalık ve savaş, bunları hep öngörmüştük. Bunun neticesi çünkü Satürn ve Plüto kavuşumuydu.
Aynı şekilde savaş olacağını sonbaharda da tüm astrolog arkadaşlarım zaten söylemişti, ben de dahil olmak üzere. Şimdi ise gerçek anlamda bir savaş tamtamlarının çaldığını size söyleyebilirim. Türkiye'nin de üzerinden geçiyor bu. Hani ben birebir Türkiye çok sert etkilenir, çok ciddi anlamda sert bir savaşa girer diyemiyorum. Bu çok iddialı bir söylem olur ama dünya üzerinde Yunanistan, Fransa, özellikle bir kısmında Rusya'nın dahil olacağı bir takım gergin olaylar, bir dönem İsrail keza aynı şekilde dünya üzerinde böyle savaşlar olabilir. Aslında <clears throat> Koç burcu olan dünya haritalarında, Mundane astrolojide çok ciddi Marsyen enerjiler olan ülkelerin de ben çok fazla etkileneceğine inanıyorum. Bunlardan bir tanesi de örneğin İngiltere'de. İngiltere'de çok ciddi krizlerden geçecek. Ama öncelik olarak evet Yunanistan, Fransa, Rusya ve İsrail'in içinde bulunduğu farklı konular da olabilir. Bazı savaş sinyalleri öngörüyorum. Kişisel bazda ise Mars Retrosu bize ne getirir dediğiniz zaman öfke patlamaları, ani sinirlenmeler, zaten Koç burcu ani çıkışları, inişleri olan bir burçtur, agresiftir. Öncülüğünün ve liderliğinin verdiği bazı agresyonları, diklikleri vardır. Bir de düşünün ki gezegeni retro yapıyor ve diğer kötücüllere kare yapıyor. Çok ciddi anlamda cinnet boyutunda öfke patlamaları yaşanabilir. Ben bu sürecin çok daha meditatif, çok daha sakin, çok daha öfke kontrollü geçirilmesini tavsiye ediyorum. Onun dışında kişisel bazda öncü burçları etkileyecek. Yani Oğlak, Terazi, Yengeç ve Koç burçları da bu dönemde biraz dikkat etsinler. Kendilerini daha dingin, daha sakin tutsunlar. Mars Retrosu zamanında spor yaparken mümkün olduğu kadar dikkatli olun. Spor yaralanmalarına çok açık bir süreçtir. Kas, adele problemlerine çok ciddi baş ağrıları çekilebilir. Migreni olanlar özellikle dikkat etsinler. Bir iş yaparken evin içinde veya iş yerinde özellikle elinizde kesici, delici bir alet varsa dikkatli olun, kesmemeye, kan akıtmamaya dikkat edin. Bunun dışında Size yani önerebileceğim tek şey gerçekten dingin olmak, gerçekten sakin olmak. Zor bir sonbahar geçireceğiz. Gerçekten Allah hepimizin yardımcısı olsun. Ama bu kötü günler elbette ki bitecek. Şimdiden herkesi uyarmak istedim. Dediğim gibi her şey olacağına varır. Kimse bunun önüne geçemez. Astroloji sadece size gereken uyarıyı yapar, öngörüyü söyler. Uygulaması, temkinli davranması tamamen size düşer. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Mars Retrosu'nda mümkün olduğu kadar sakin olmaya çalışın. Ben gene sizleri Instagram sayfam olan Elifli Astroloji'den uyarmaya devam edeceğim. Ara ara burada da bazı videolar çekebilirim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın canlar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.